Herkesin bir hikayesi var bence. Herkesin bir tamamlaması gerektiği bir şey var bu hayatta. Kimisi birilerine bir şey anlatmak için gelir. Kimisi bir şeyleri yapmak için gelir. Kimisi sadece kendi için gelir. Ben aslında iki tarafta da olduğumu düşünüyorum. Bu yüzden aslında videoları çekiyorum. Ben aslında bence hem birilerine bir şey anlatmak için hem de bir şeyleri yaparak yaptığımı göstermek için buradayım. Bu dünyadayım. Hem yaparak ilham olmak hem de yaptıkça mutlu olmak istiyorum. Yani kısacası ben buyum. En azından bu seyahatte bir şeyler öğrendim. Videolar paylaştım. Bunları kendim için yaptım. Hem de görmeleri için insanların. Bir şeyleri göstermek. Her gün bir şeyler öğrenebiliriz. Bu kitap okumak zorunda değiliz. İnsanları öğreniriz. İnsanları tanırız. Onların hikayelerini öğreniriz. Bilgece bir şeyler söyle gene.
Hı?
Bilge bir şeyler söyle.
Hı.
Etiket mi olduk demin?
Bir birazcık düşünmem lazım. Evet, etiket olduk galiba ya.
Nasıl oldu?
Abi öyle lök diye bonjour diye girersen
<laughs> Bonjour. Ve dükkana girdim, bağır bonjour <laughs> dedim böyle. Herif hoş geldin kardeşim diyor.
tam bir a- aksanı olsun ama bonjour falan böyle şey.
Yok abi yok.
Bonjour kar. <laughs> Bonjour kar.
Bonjour kanka. Abi dükkana girdik.
Biz, biz İzmir'de bonjour diyoruz. <laughs>
<laughs> Biz İzmir'de. Dükkana girdik işte, bir şey söyleyeceğiz falan. <laughs> Adam dedi hoş geldin kardeşim, ben de etiket olduk deyip çıktık. Ama çok güzel bir yer burası. Şöyle.
Önemli dört abi.
Burası çok tatlı böyle bir.
Seni, seni orada kınıyorum.
Niye?
Sabah sabah yedide kalk. Soğuk suyla duş al.
That's a crack.
That is great crack.
Oh, beautiful.
Hi, I'm Valentine. We're from Czech Republic, from Liberec.
And we're traveling around Europe right now.
Like, yeah.
And that's it. <laughs> Probably.
That's it. We're now in Amsterdam. Thank you.
Kendinizin kıymetini bilin arkadaşlar. Ben buraya geldiysem herkes gelebilir. Ben buna inanıyorum. Ee, çabaladım. Yani herkes gibi sizin de çabalamanız lazım. Sonrasında tatilimden sonra yoğun bir tempoya gireceğim iş anlamında. Onun için de biraz aslında meraklı ve heyecanlıyım. Ne olacağını bilmiyorum çünkü. Ee, çünkü e, yani tecrübe daha önce ettiğim ama bazen yeni bir iş yapmaya başladığınız veya yeni bir maceraya atılacağınız zaman her zaman belirsizlik vardır ya. O belirsizliği biraz yaşıyorum. Hayat aslında atıldığımız yeni maceralardan ibaret belki de. Yani yeniden yap. Yani şunu hatırlıyorum. Bundan iki bin iki ya da üç yıl önce o zamanlar girdiğim şirkette çalışmaya başlarken kendimi bir şey zannediyordum. Böyle bir şurada çalışıyorum, burada çalışıyorum, bir şeyler yapıyorum tarzında. Hiçbir şey yapmadığınızı birkaç ay sonra öğreniyorsunuz. Siz aslında hiçbir şeysiniz. Ben burada tabii sadece anlatıyorum. Sonrasında kendiniz için bir şeyler yapmaya başladığınız zaman bir YouTube olabilir, bu bir YouTube videosu çekmek bile olabilir. Yani kendiniz bir şey paylaşıyorsunuz. Bu arada Valentine'la tanışmıştım dün. Kendisi çok güzel videolar çekiyor. Umarım videolar çekmeye devam eder. Beni heyecanlandıran şey insanların kendileri için bir şeyler yapmaları. Ve ben, ben, ben de kendim için bir şeyler yapınca bu beni çok heyecanlandırıyor. Yeni bir şeyler atılma. Hayat bundan ibaret. Hep aynı şeyleri görerek sadece aynı insan oluruz. Farklı biri olamayız. Bir yıl önceki benle bir yıl sonraki ben hala aynı kişiysek bazı sorunlar vardır bence. Bir yıl önceki benle asla bir yıl önceki şu an aynı kişi değiller. Aynı şeyleri bir hayal etmiyorlar. Geçen sene sadece her şey aslında enteresandır. Geçen sene bu zamanlarda kendime bir bilgisayar almıştım, MacBook. Hayatımı değiştirdi diyebilirim. Gerçekten öyle. Bakış açınızı değiştiriyor. Kendinize biraz daha iyi şeyler almaya başlıyorsunuz. Videoda söylediğim gibi aslında en temelde. Kendine iyi bak. İyi şeyler al. İyi giyini, iyi ye. İyi ol abi. Zamanını satın alabildiğin her şeyle al. Para zamanını ve konforun için var senin. Yani iki saat satın alabiliyorsan parayla bunu mutlaka yap. Bir yolunu bul çünkü her şey bundan ibaret. Ek olarak Amsterdam'da o kadar çok bisiklet var ki.
Burada güzel yerlere gittim. Onları bir anlatayım. Hmm, Amsterdam'da ufak bir rehber. Alto Jazz Bar'a gittim. Caz dinlemek istiyorsanız kesinlikle Alto Jazz Bar'a gidin. Ee, Rijksmuseum'una gittim. Yani Paris'te bir herhangi bir müzeye gittikten sonra veya Viyana'da ki arka, yani Viyana'ya giden arkadaşlarım da söyledi. Yani çok inanılmaz müzesi yok aslında Amsterdam'ın. Öyle bir müze müze beklentisi olmasına gerek yok. Ee, Flying Pig Oteli'nde kaldım. Kalacaksanız orada kalabilirsiniz. Gayet güzel ve tatlı bir otel. Vakit geçirmesi zevkli. Oyunları var her gün. Gayet iyi. Yeni insanlarla tanışabiliyorsunuz. Çok tatlı bir olay. Ee, başka nereye gittim ya? The Pool Bar diye bir yere gittim abi. Bakın bunlar önemli. Bunlar önemli notlar. Jazz Bar olayı çok iyi. Ee, Pool, The Pool Bar, The Pool Game Bar diye bir yer var. Orada hem bilardo tarzı oyunlar var. Bayağı içeride farklı masa oyunları var. Gidip orada insanlarla tanışabilir ya da şey yapabilirsiniz. Kendiniz oyun oynayabilirsiniz. Yanınızda biri varsa, yoksa da gidip, gidip tek tek başınıza takılabilirsiniz. Kafeleri gezmek için güzel yerler var. Kendi zaten Google Maps kayıtlarımı bırakacağım aşağıya. Orada güzel kahve yerleri, güzel konumlar, e, manzarası güzel noktalar ve güzel yerler var. Burayı da hatta işaretleyeyim ya ben. Berk Aktaş'ın güzel, biraz daha az insan var burada. Biraz daha şehir davranması. Hayat beklenmedik sürprizlerle dolu. Asla hayır demeyin. Ee, yaşadıkça güzel olacak. Denedikçe. Bir deneme dart gibi düşünün yani. Atma olasılığınız siz attıkça var olacak. Bir şeyleri yapabilirsiniz. Önemli olan ne yapmak istediğinizi bilmek hayatta. Ne yapmak istiyorsunuz? Ben ne istedim biliyorum. Çok net yani. Bunu öğrenmem zaman aldı. Çok düşünmek gerekiyor bence. Ama değişebiliyor. Bir yıl önceki istediğim şeyle bugünkü farklı mesela. O yüzden belki istediğiniz şeyler değişir, belki değişmez. Ama bir şeyleri araştırmaya devam edin. Kitap aldım yani okurum diye okumadım burada. Defteri biraz düzenledim. Bu şekilde imzamı da attım. Defterin ilk başına kendi seyahatimle ilgili notlar almıştım. Ee, sonrasında ise bütün arka sayfalara herkesin yazdığı şeylere not aldım. iki Şubat ve dokuz Mart arasında tabii okumadıklarım da var. Biraz hızlı geçtim size. Güzel insanlarla tanıştım, güzel vakitler geçirdim. Ee, bu seyahati böyle sevdim. Defterim biraz yamuldu, bantlamam gerekti. Bu şekilde. Ama böyle güzel her şey. Ee, tanıştığım herkese Simply Lovely Possibilities diyorum. Ve ee, Never say no. Yani hiçbir zaman hayır demeyin. Ee, mucizevi olasılıklara hayatta yelken açın diyorum. Ve bu video, bu macera da burada bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.